Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Erdoğan'ın cümlesi sorulmuştu. Ders gibi yanıt verdi. Almanya Türkiye'nin yanında oldu. Kıymetli izleyenler, Uluslararası İnsan Hakları İzleme Örgütü, Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a karşı yaptığı İsrail savunmasına itiraz ederek İsrail'in Gazze'de savaş suçu işlediğini belirtti. Uluslararası İnsan Hakları İzleme Örgütü Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı yaptığı İsrail savunmasına itiraz etti, İsrail'in Gazze'de bir savaş suçu işlediğini belirtti. Scholz, bir gazetecinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e yönelik eleştirilerine ilişkin sorusuna şu yanıtı verdi. İsrail bir demokrasidir. Bu da çok açık şekilde ortaya konulmalıdır ve bu konuda da hiçbir şüphe yoktur. Ayrıca her görüşmemizde ve her fırsatta bunun bizim için görüşümüz olduğunu vurgulayacağız. Bu arada İsrail insan haklarına ve uluslararası hukuka bağlı bir ülkedir ve eylemlerinde de buna göre hareket etmektedir. Bu nedenle İsrail'e yöneltilen suçlamalar saçmadır ve bu konuda hiçbir şüphe yoktur dedi. Bunun üzerine H R V sosyal medya hesabından Scholz'un bu sözlerini alıntıyarak Başbakan Scholz, İsrail hükümeti uluslararası hukuka uygun hareket etmiyor. Gazze'deki iki virgül iki milyon insanın elektrik ve suyunu kesmiş ve hastanelerde dahil olmak üzere uluslararası hukuku ihlal eden saldırılar gerçekleştirmiştir. Tüm bunlar savaş suçu niteliğindedir paylaşımında bulunarak Almanya Başbakanı Olaf Scholz'a itiraz ederek İsrail'in bir katliam yaptığını ifade etti. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.